Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Berat'ın kaliteli videolarını izleyeceğiz.
Si te mueves odias la escuela.
Keltoş babana koş na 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 na. Keltoş babana koş.
Hello. Hello.
Hello.
Hello? Hello?
Bir kerecik güler misin? Kurban olduğum ne güzel gülüyorsun.
Kontravolta yerine kontroversi. Derler ki kontaz reklam yap ya da hesap aç, sosyal mesaj yaz. Egom var, yapamam, büyük egom var. İstesem de reklam yaptırmaz. Ağlama lan, bu benim tribim değildi.
Ashley! Look at me.